Tabii ki çok geriye dönük çıkmış soruları bir taraftan hani ÖSYM soru mantığından çıkıp biraz diğer kurumların da yapabileceği soru formatlarıyla biraz çeşitlilik kazanmaya çalışırken ama halen elimizdeki en değerli hazine özellikle son 5 yıldır, yani 2020'den bu yana ÖSYM'nin yaptığı bütün grupların A, B, C sınıf iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adaylarına çıkmış o sorular yine halen en değerli hazinelerimiz değerli arkadaşlar. Bakın, geçen sene Aralık'ta iş yeri hekimlerine çıkmış bir soru. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'na göre işin durdurulması kararına karşı itiraz merciği aşağıdakilerden hangisidir? Bu işin durdurulma meselesi ÖSYM'nin çok sevdiği, daha öncesindeki sınavlarda da çok fazla çıkmış, önümüzdeki süreçte de çıkabilecek bir meseleydi. Buna çok değindik geçtiğimiz videolarda. İşte orada bir slaytımız vardı. Aslında madde 25, kanun madde 25'inde orada önemli yerleri böyle kırmızıyla işaretlediğimiz bir slide vardı. Hatırlarsanız orayı okuduğunuz zaman orada 24 saat, bir gün, 2 gün, 7 gün, 6 iş günü vesaire gibi o süreler çok fazla sorulmuştu. Bu soruda da sürelerin dışına çıkıp buradaki itiraz merciğinin kim olduğu sorusu sorulmuş. İşveren yerine getirdiği tarihten itibaren 6 iş günü içinde işin durdurulma kararına itiraz edebiliyor. İtirazını yetkili iş mahkemesine yapıyor. İtiraz işin durdurulması kararı uygulanmasını etkilemiyor. Mahkeme itirazı görüşüyor, öncelikle görüşüyor ve 6 iş günü içinde karara bağlıyor. Mahkeme bu itirazı 6 iş günü içerisinde karara bağlıyor. Mahkemenin verdiği karar kesindir. Buradaki sarıyla işaretlediğimiz 6 iş günü ifadeleri, mahkemenin kararının kesin olmuş olması meselesi yine benzer varyasyonlarda yine bu madde bağlamında karşımıza soru olarak çıkabilir. Bu burada yetkili iş mahkemesi, yani itirazın yapılacağı mercinin hangisi olduğu bilgisi aranmış değerli arkadaşlarım. Güzel. Yine eskilerden bir soru. Ortamdaki derişimi mevzuatta izin verilen limit değerlerden daha fazla olduğunda aşağıdaki gazlardan hangisi daha hızlı nefes alıp vermeye neden olur diye aslında kimyasallar başlığı altında gazlar, İş sağlığı güven literatüründe gazların gruplandırılması, sınıflandırılması, gazların, değil mi, alt patlama limiti, üst patlama limiti, gazların insan vücudu üzerine yarattığı semptomlar vesaire gibi gazların, ortamdaki gazların havanın birim hacim ağırlığına göre havadan daha mı ağır, daha mı hafif, yukarıda mı birikecek, aşağıda mı? Buna dair çok fazla soru geldi ve videolarımızda bunu defalarca, onlarca bu konuyla ilgili sorular sorduk. Bu derişimi arttığı zaman, yani ortamdaki miktarı arttığı zaman, konsantrasyonu arttığı zaman hızlı nefes alıp vermeye neden olan gazımız değerli arkadaşlarım karbondioksit. Bir kere karbondioksitin ortamda artmasıyla beraber vücut nefes alıp verirken insan karbondioksiti fazla havadaki normal standart oranının çok üzerinde soluyacağından kandaki oksijen düzeyi bir kere düşüyor.
Vücut karbondioksiti fazla alırken yeterince oksijen alamamaya başlıyor ve vücuttaki karbondioksit miktarının artmasıyla beraber nefes darlığı, solunum yetmezliği, değil mi? Dolaşım bozuklukları gibi sağlık sorunlarına neden olabiliyor değerli arkadaşlarım. Bu da aslında insanoğlu yeterince oksijen alamadığı için karbondioksit miktarının artmasıyla beraber daha hızlı nefes alıp o ihtiyacını karşılamak için, o oksijen ihtiyacını karşılayabilmek için daha hızlı nefes alıp vermeye başlıyor. Bu soruda aradığımız cevap A şıkkı karbondioksit. Tabii ki ortamdaki karbondioksit oranının artması insanda bu gibi semptomlar yaratırken atmosferde, doğada, çevredeki karbondioksit miktarının her geçen gün artıyor olmasıyla beraber malumunuz kuraklıklar, değil mi? İklim değişiklikleri ki günümüzün çok önemli meselesidir. Çevre başlığı altında kuraklıklar, değil mi? Yani yağışların düzenli olarak düzenli bir rejimde yeterince yağmaması fakat belli bölgelere de çok hızlı ve şiddetli yağışların olması sebebiyle seller ve yağmur sularının hızla yeryüzüne düşmesiyle beraber doğamızdaki yeterli su kaynaklarının o yağmurla ortama düşen suyun yeterince kullanılamaması, faydalanılamaması, sel olup akması ve sellerden dolayı insanoğlunun zarar görmesi şeklinde aslında hem karbondioksit miktarının ortamda artması, iş yerlerinde artmasının iş sağlığı güvenliği açısından önemine vicdanen bir de atmosferdeki karbondioksit oranının artması da insanoğlunun geleceğini ve dünyanın sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi açısından da ciddi sıkıntılar yarattığının da altını çizmiş olalım değerli arkadaşlarım. Bir hatırlatma yapalım madem gazlara girmişken, gazların pek çok meselede, pek çok şekilde sınıflandırması vardı ama sorular bağlamında gerek ÖSYM gerek MEB, kim soruyu kim sınavı hazırlarsa hazırlasın, özellikle insan organizması üzerinde gazların insanlar üzerindeki zararları açısından sınıflandırılmasına baktığımız zaman basit boğucu gazlar, kimyasal boğucu gazlar, değil mi arkadaşlar? Bunlar en önemli iki sınıflandırmaydı. Bunun dışında tahriş edici gazlar gibi, sistemik zehir etkisi yapan gazlar gibi farklı sınıflandırmalar da var. Ama özellikle tabii ki gazların özelliklerini çok iyi bileceğiz, değil mi? Yanıcı, yanıcı değil, yakıcı ne gibi özellikleri var? Havadan ağır mı, hafif mi, nerelerde kullanılıyor? Reaksiyon şeyi ne? Ortamda hani kaynağı ne gibi ve bunların özellikle basit boğucu gazlar nelerdir? Karbondioksit, metan, propan, bütan, asetilen ve hidrojen değerli arkadaşlarım. Propan ve bütan zaten beraberce LPG'yi oluşturuyor aynı zamanda. Bütün bunlar basit boğucu gazlar değerli arkadaşlar. Kimyasal boğucu gazlar ise 3 adet, dikkat önemli. Karbon monoksit, hidrojen siyanür ve hidrojen sülfür arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki bu slaytta da hemen durdurup hangi gazın hangi gruba ait olduğu ve nerelerde karşımıza çıkacağı gaza dair kısa kısa önemli bilgiler var. Önemli, tekrar ediyorum. Basit boğucu gazlar neler ve kimyasal boğucu gazlar neler? Bu sınıflandırma sınavlarda pek çok kez karşımıza çıktı değerler.